Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bitcoin ile Shiba Inu korelasyonu en yüksek YTD'sinde. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bitcoin ile Shiba Inu korelasyonu yükseliyor ve fiyatın kısa vadede yükseliş göstermesi bekleniyor. Daha geniş dijital para birimi ekosistemi yeni bir yükseliş canlanmasına doğru yönelirken, zincir içi veriler, Memcoin Shiba Inu'nun yılbaşından bugüne, YTD, Bitcoin, BTC ile en güçlü korelasyonlarından birini sergilendiğini gösterdi. Dönem. Kripto analitik ekibi IntoTheBlock'tan alınan verilere göre, Shiba Inu'nun BTC ile korelasyonu şu anda 0,8 olarak sabitlendi. Fiyat hareketi açısından, Bitcoin şu anda yükseliş eğilimi gösterdiği ve son 24 saatte %8,70 değer kazandığı ve 24.364,89 dolardan işlem gördüğü için korelasyon göstermiyor. Bunun tersi, %1,78'lik daha ılımlı bir büyüme kaydeden Shiba Inu için geçerli. Haftalık grafikte BTC %8,6 yükselirken, Shiba Inu söz konusu zaman dilimi içinde daha ılımlı bir fiyat dönüşü yaşıyor. Shiba Inu, muazzam oynaklığıyla tanınır ve meme madeni paranın büyük fiyat artışları göstermesi alışılmadık bir durum değildir. Bitcoin ile mevcut korelasyon, nispeten düşük fiyat artışına rağmen çok iyi bir alamet sunuyor. Bu tek metrikten, Bitcoin'in yakın gelecekte yükseliş trendinde kalması durumunda SHIB'nin önümüzdeki saatlerde veya günlerde yükselişini hızlandırmasını bekleyebiliriz. Shiba Inu'nun diğer avantajları Shiba Inu jetonunun topluluk dayanışması ve oyundaki potansiyel protokol faydası açısından en iyi ekosistemlerden birine sahip olduğu iyi bilinen bir gerçektir. Shibarium'un beta sürümünün yakın zamanda piyasaya sürülmesinden, SHIB'nin bir dizi çevrim içi satıcı satış noktasında bir ödeme alternatifi olarak entegrasyonuna kadar, tokenin uzun vadede büyüme potansiyeli yüksek görünüyor. Şu anda 0,0000099 dolardan işlem gören Shiba Inu'nun uzun vadede olduğu kadar kısa vadede de yükselişini sürdürmesini bekleyebiliriz. Bu görünüm, Shibarium'un protokole ekleyeceği deflasyonist eğilimlerle önemli ölçüde desteklenecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.